Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Raca Coin'e baktığımız vakit dirençten döndüğünü görüyorum arkadaşlar şu an. Direnç seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Yani satış baskısı fazla olursa bir alt dirence inecek arkadaşlar. Yani yüzde üçlük bir düşüş daha gelebilir. Aksi takdirde yani bu dirençte de tutunamazsa bir alt dirence inecek yüzde beşlik. Yani şu anlık ortalamanın altında zaten gördüğünüz gibi denemiş ama bir kıramamış. Aslında kırsaymış güzel bir yükseliş gelirmiş. Yani şu anlık alımı bekliyor. Alım olursa zaten deneyeceği bir üst seviye. Bir üst seviyedeki direnç. Burayı daha önce de denemiş birkaç kere. Tekrar deneyecektir. Ya da şöyle bir hareket de yapabilir arkadaşlar. Yani buradan bir aşağıya gelir. Bu aşağıdan tekrar bir yükseliş yapabilir yani böyle. Yani Raca hakkında fazla söylenecek bir şey var mı? Yani herhangi bir haber yok arkadaşlar. Ya zaten yılbaşı yaklaştığı için çok fazla satış oluyor. Ama yılbaşından birkaç gün önce de alım olabilir. Buna da dikkat etmek lazım dediğim gibi. Bir alt dirence düşer. Ondan sonra bir alım gelir. Bir yükseliş yapabilir. Söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi akşamlar dilerim.